Dört işlemi inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi toplama işlemi. Toplama işleminde paydalar farklı olduğu zaman paydalarını eşitleriz. üç ve iki bunların paydası yani ekoku altıda eşitleneceği için birinci ifadeyi üç ile çarparsam ikincisini iki ile çarpmam gerekir. İlk kesrim üç bölü altı, ikinci kesrim de iki bölü altı olur. Paydaları ortak olduğu için paylarını toplarsam beş bölü altıya eşit olacaktır. Çıkarma işlemine geldiğimiz zaman aynı toplama işleminde olduğu gibidir. Paydaları farklı ise paydalarını eşitlerim. Paydaları aynı ise hiçbir işlem yapmadan direktman paylarını birbirinden çıkartabiliriz. Burada paydaları farklı olduğu için paydalarını beş ve dördün ekoku olan yirmide eşitlersem, beş ve dört ile genişletirsem birinci kesrim beş bölü yirmi olurken ikinci kesrim dört bölü yirmi olacaktır. Paydaları aynı olduğu için paylarını çıkartırsam da bir bölü yirmiye eşit olur. Çarpma işlemine geldiğimiz zaman çarpma işleminde herhangi bir eşitlemeye gerek yoktur. Direktman pay ile payı, payda ile paydayı çarpabilirim. Paylarda bir olduğu için bir ile birin çarpımı bir, beş ile üçün çarpımı on beş olduğu için çarpma işleminde pay ve paydalarının çarpımı olan bir bölü on beş örneğimizin cevabı olacaktır. Bölme işlemine geldiğimiz zaman bölme işleminde yapacağımız işlem birinci kesrimizi aynen yazarken ikinci kesrimizi ters çevirip çarpmamız gerekir. Birinci kesrimiz burada üç bölü sekizdir. İkinci kesir bir bölü ondur. Onu ters çevirsem on bölü bir olacaktır. Çarpma işleminde paylarını ve paydalarını kendi arasında çarparsam otuz bölü sekiz ve bu kesir iki ile sadeleştirirse on beş bölü dört olarak bulunacaktır. Toplama işlemine baktığımız zaman toplama işlemini şu şekilde de yapabiliriz. yedi artı altı bölü yedi ifadesinde iki tane sayıyı çarparsam ve arada toplama işlemi olduğu için bunları altı ile toplarsam bu ifade pratik olarak kırk dokuz artı altı bölü yedi olarak da yazılabilir. Bu işlemde elli beş bölü yediye eşit olacaktır. Bu da pratik bir yöntemdir. Soru çözümlerinde kullanacağız. Negatif üslü ifadelere bakarsak dört üzeri eksi bir ve altı üzeri eksi birde bir sayının üzerinde negatif bir ifade varsa bu sayıyı ters çevirmemiz gerekir. dört ifadesi aslında dört bölü birdir. Üzerinde eksi bir olduğu için demek ki dört bölü biri ters çevireceğim için bu ifade bir bölü dörde eşit olacaktır. altı üzeri eksi bir ifadesi demek ki bu altı bölü birdir. Üzerinde eksi bir sayı olduğu zaman da altı bölü biri ters çevirirsem bir bölü altı olarak karşımıza çıkar. dört ve altı on ikide eşitleneceği için birinci kesrimizi üç, ikinci kesrimizi de iki ile genişletirsek üç bölü on iki artı iki bölü on iki olacaktır. Bunların paylarını toplarsam da beş bölü on ikiye eşit olur. Üzerindeki eksilik sayıyı ters çevirecektir. Çarpma işlemine göre tersini alırız. Paydasını pay, payını payda yapmak işlemidir. Basamaklı sorulara geldiğimiz zaman da yedi bölü üç artı üç bölü yedi ifadesinde ana çizginin üzerinde bulunan ifadeyi ilk önce yaparsak, üç ve yedinin paydalarını eşitlersek, birinciyi yedi ile ikinci ifadeyi de üç ile çarparsam yedi ile yedinin çarpımı kırk dokuz yapacaktır. Yukarısı kırk dokuz bölü altı artı diğer ifadede e, düzeltiyorum. kırk dokuz bölü yirmi bir, kırk dokuz bölü yirmi bir artı dokuz bölü yirmi bir yapacaktır. Alt tarafta bunun ikinci kesre geldiğimiz zaman dört ve üç de on ikide eşitleneceği için birinciyi üç, ikinciyi de dört ile çarpmam gerekir. Çarparsam yirmi bir bölü on iki artı sekiz bölü on iki olacaktır. Basamaklı sorularda yukarıdaki işlemi yaparsam kırk dokuzda dokuzun toplamı elli sekiz yapacaktır. elli sekiz bölü yirmi bire. Alt taraftaki ifadede yirmi bir ile sekizin toplamı yirmi dokuz bölü on ikiye eşit olur. Bölme işleminde ne yapıyorduk? Birinci kesiri aynen yazıyorduk. İkinci kesiri ters çevirip çarpıyorduk. Demek ki bu ifade elli sekiz bölü yirmi bir çarpı on iki bölü yirmi dokuzdur. İkinci kesiri ters çevirdim. yirmi dokuz ve elli sekiz sadeleştiği için ilk önce bunları sadeleştiriyorum. iki kalacaktır. yirmi bir ve on iki de kendi aralarında üç ile sadeleşirse üçe bölersem yedi, üçe bölersem dört kalacaktır. Payda kalan iki ifade iki ve dördün çarpımı olan sekiz. Paydada da sadece yedi kalmıştır. Bu işlemin sonucunda biz sekiz bölü yedi deriz.